Rabbimiz şöyle buyuruyor. Öyleyse siz beni ibadetle anın ki ben de sizi anayım. Bana şükredin, sakın bana nankörlük etmeyin. Siz beni taat ile veyahut bolluk zamanında zikredin. Rabbimiz söylüyor bunu. Siz beni ya ibadet ile ya da işte bolluk verdiğim zaman zikredin. Ben de sizi bağış yahut zor anlarınızda zikredeyim. Bana şükredin, nimetlerime şükredin. Şükür, niyet, söz ve fiil ile olur. O da kulun Allah'ın kendisine verdiği nimetlerin hepsini doğru yerde harcamasıdır. Doğru yerde kazanacağız. Allah'ın vermiş olduğu nimetleri kazandın. Bir de doğru yere harcaman istiyor Allahu Teala. Evet, ben kazandım. İstediğim gibi harcarım. Buna da yetkin yok. Niye? Sen kazanmış olduğun paranı gidip içki masasında harcayamazsın. Sen kazanmış olduğun paranı gidip kumar masasında harcayamazsın. Karıyla, kızla, diskoyla, barla, eğlenceyle, çocuklarını eğlendirmeyle, yani kötü anlamda eğlendirme gibi yerlere paranı harcayamazsın. Neden? Çünkü o sana emanet, kazanmış olduğun para Allahu Teala verdi. Sen bunu helal dairesi içerisinde kazandın. Helale harcaman gerekir. Sadakanı, zekatını, garip kurabaya gözetmen, zaten o paranın hakkı onun içerisinde var. Sadece kazanmış olduğun bütün mal, mülk, servet sadece senin değil, yanında çalıştırmış olduğun işçinin o Allah'ın vermiş olduğu servetinde hakkı var. Garip kurabanın, nicelerinin kazanmış olduğun o parada hakkı olduğunu unutmaman gerekir. İşte Rabbimiz bizi başıboş yaratmadığını zaten burada söylüyor. Nasıl ki şu bedenimiz bize emanet ise, şu bedenimizi istediğimiz gibi tasarruf edemiyorsak günahlarda, sevaplarda tasarruf ediyorsak, kazanmış olduğumuz paramızın, servetimizin de hepsi bize ait değil. Hepsi Allah'ın bir emaneti ve o emaneti en güzel bir şekilde harcamamız ve değerlendirmemiz gerekir. Allah-u Teala'nın kendisine verdiği nimetlerin hepsini doğru yerinde sarf etmesi gerekir bir müminin. Nankörlük etmeyin. Nimetlerimi inkar ederek yahut şükretmeyerek bu küfran-ı nimetten gelir ki nankörlük demektir. Eğer şükrederseniz elbette size nimetimi artıracağım ve eğer nankörlük eder iseniz hiç şüphesiz azabım çok şiddetlidir. Yani Allahu Teala bizlere vermiş olduğu bu kadar nimetlerinin içerisine gidip de bir de nankörlük eder iseniz diyor, benim azabım şüphesiz çok şedittir, şiddetlidir. Onların dualarının sonu şudur, müminlerin, Müslümanların duası şudur. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Yani hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur derler. O zaman duamızın sonunu nasıl bitireceğiz? Elhamdülillahi Rabbil alemin diyerek dualarımızı neticelendireceğiz. Cennet halkı ne zaman cennet nimetlerinden istifade etseler, alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun derler. Cennete girdiniz inşallah, yediniz, içtiniz, keyif yaptık cennette ve elhamdülillahi Rabbil alemin diyecekmişiz. Hamdin lügat manası saygı niyetiyle ihtiyari yapılan bir şeye karşı dil ile övmektir. Yani sana bir takım elbise getiren adama nasıl teşekkür ediyorsun, değil mi? Veya işte sana bir borç veren adama ya hiç unutmuyorsun, Allah işini gücünü rast getirsin diyorsun. Veya sana herhangi bir iyiliği dokunan bir insana ne kadar zihninden çıkarmıyorsun, ne kadar teşekkür ediyorsun, hep anlıyorsun ya bu adam şöyle iyi bir adam, bak ben bir dara düştüğümde benim elimden tutmuştu diye hep böyle anıyoruz, teşekkür ediyoruz, Allah razı olsun diyoruz. Halbuki Allahu Teala ücretsiz bir şekilde şu kulaklarınızı beni duymanız için veya farklı şeyler duymanız için size ücretsiz verdi. Beni görmeniz veya eşyaları, alemi görmeniz için Allahu Teala şu gözlerimizi ücretsiz bir şekilde bizlere hediye etti. Ve nice bedenimizdeki organları bizlere sapasağlam verdi ki nankörlük etmeyesiniz, şükredesiniz diye. Bu vermiş olduğu organları, gözü, elimizi, ayağımızı günah yollarında harcamayasınız diye. Bunları bizlere hepsini Allah armağan etti, hediye etti ve bu hediyenin karşılığında da nankörlük eder isek ne diyor? Benim hesabım çok şedittir, çok şiddetlidir diyor. Onun için ya Rabbi, saydığımız veya sayamadığımız, aklımıza gelen ve gelmeyen, dilimizden dökülen veya dökülmeyen nice vermiş olduğun bu güzel nimetlerinden dolayı sana şükürler olsun.
Diye sana dua ve niyazda bulunuyoruz. Ya Rabbi, niyazlarımızı, dualarımızı kabul eyle diyoruz. Evet, diyor ki elhamdülillah ile başlanmayan her önemli iş sonsuz olmaya mahkumdur. Yani sen bir işe başladığında elhamdülillah demez isen o işin sonu gediktir, bitiktir ve onun geleceği bu anlamda yoktur buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir başka hadiste diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Zer radıyallahu anh'tan, kim Allah'ın en sevdiği kelimeyi söyleyeyim mi dedi, kelamını söyleyeyim mi dedi. Ben de ya Resulallah buyur dedim. Allah'ın en sevdiği kelam Subhanallahi ve bihamdihi sözüdür. Demek ki Rabbimizin en büyük sevdiği söz nedir? Subhanallahi ve bihamdihi sözüdür. Bunları inşallah unutmamaya, özellikle bu zikirleri unutmamaya gayret edelim. Bir başka hadis. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Nuaym bin Beşir radıyallahu anh'tan diyor ki, dualarınız ibadetin özüdür. Mesela bir yerden bir su çıkar değil mi? Bir suyun bir özü vardır, bir yeri vardır. İşte diyor ibadetlerinizin özü de dualarımız olduğunu unutmamamız gerekir. İslam'da ibadetin manası gayet geniş olup bütün taat, yalvarma ve Allahu Teala baş eğmeyi dua içerisine alır. Yani dua sadece elini açmak, Allah'tan istemek değil. Yani namaz kılmak bir duadır. Kur'an okumak bir duadır. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Bunlar bir duadır ve nice şeyler yapılan ibadetlerin birçoğu dua niteliği taşımaktadır. Yine Efendimiz diyor ki ne aleyhissalatü vesselam? Kapsamlı Allahu Teala kapsamlı duaları sever. Gerisini Efendimiz aleyhissalatü vesselam bırakır idi buyuruyor. Rabbena atine fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve gına azaben nar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en çok yapmış olduğu dualardan bir tanesi. Biz nerede okuyoruz bunu? Ettehiyyatü, yani son oturuşta, kadayı ahireye oturduğumuzda bu Rabbena atine, Rabbena gfirli dualarını ne yapıyoruz biz de? Okuyoruz. Ne diyor burada Rabbimiz? Rabbimiz bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru.
Rabbena atine, Rabbimiz atine bize dünyada, ahirette, fid dünya, dünyada ve fil ahireti haseneten ve gına azaben nar diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ahirette de dünyada da bizlere iyilik ver ve bizi cehennem azabından, cehennem ateşinden koru duasını Efendimiz çok çok eder idi buyurmuştur. Bizler de zaten etmeye gayret edeceğiz. Kur'an-ı Kerim'de geçen içine dünya ve ahiretin hayırlarını alan ve Efendimizin devam ettiği bu duayı etmek güzeldir, müstehaptır. Ashabın söz ve fiillerinde Efendimiz ve uymada hırs göstermeleri. Yani Efendimiz ne yapmışsa sahabe efendilerimiz de Peygamberimizin basmış olduğu ayak izini takip ederek giderlerdi. Efendimiz ne yaptı? Gece namazı kıldı. Sahabe de yapar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yaptı? İşte şu duayı okudu. Hemen onu ezberler ve hemen o duayı okurlardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle kötü iş vardı, onu yapmadı. Sahabe eğer onu yapıyorsa onu yapmamaya artık devam ediyorlar. Neden? Çünkü sahabe Efendimiz gibiydi. Ne yapmış ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, sahabe aynısını yapıyordu. Ve bizler de inşallah Efendimiz ne yapıyorsa onu taklit ediyoruz. Neyden de kendini muhafaza etmişse bizler de kendimizi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi o kötülükten, o günahtan muhafaza etmeye gayret edeceğiz ve inşallah muhafaza olunacağız o günahlardan. Bir başka Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle dua eder idi. Allahümme inni es'elüke huda ve tuga ve lefafa vel gina. Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve zenginlik isterim. Takva, iffet ve zenginlik. En birinci ne istediği? Takva. Allah'ın en sevdiği kul takvalı kul. İki, iffet. İffet sadece kadın mı? Hayır. İffet sadece kadın değil. Yusuf Aleyhisselam kadın onu çağırdığında iffetinden dolayı ne yapmadı Yusuf Aleyhisselam? Gitmedi. Sadece iffet kadına has özellik olmadığını anlamamız gerekir. Evet, erkekler gözleriyle iffetli olacak. Açık saçığa bakmayacak. Erkekler dilleriyle iffetli olacak. Gıybet, dedikodu, yalan, küfür, ağzından kötü söz çıkmayacak. Erkek kulakları ile iffetli olacak. Gıybeti duymayacak.
Kulak asmayacak. Dedikodu yapılıyorsa o ortamı değiştirecek. Veya o ortamı değiştirecek. Orada bir dedikodu, bir gıybet yapılıyorsa hemen oraya müdahale edecek. O konuyu başka bir konu olarak, Allah'ın razı olacağı bir konu olarak değiştirmesi bu anlamda gerekir. Yani demek ki Allah'tan Ya Rabbi diyeceğiz. Bizlere takva ver. Takvalı olmayı nasip eyle. Takva nedir ya Resulallah? Hazreti Ömer tarif ediyor. Diyor ki <clears throat> takva. Hazreti Ömer'in takvayı tarif edişine bakın. Dikenli bir yol düşünün. Dikenli bir yol düşünün. O dikenli yolda nasıl yürürsünüz? Hazreti Ömer diyor ki paçalarımı sıvarım, o dikenlere basmam diyor. İşte diyor o dikenlerin kimi gıybet, kimi dedikodu, kimi faiz, kimi haram, kimisi zina, kimisi bilmem ne günah. İşte o günahlara basmamak, yani o günahlara dalmamak için o ayaklarını sıvamak kişinin takvalı olduğunu gösterir. Yani o günahlara meyletmemek takvadır. Anlaşıldı mı? İşte Hazreti Ömer'in takvayı tarif edişi günahlara dalmamak, günahları sahiplenmemek. Yaptıysan günah, işlemişsen günah, Allah'a diyeceksin ki ya Rabbi beni affet. Tövbe estağfirullah diyeceksin ve o günahtan kendini uzak tutacaksın. İşte takva isteyeceğiz Rabbimizden. Sonra iffet, sonra da zenginlik. Hem dünyada hem de ahirette. Herkes zenginlik ister ama herkes zenginliğin hakkını veremez. Neden? Çünkü adam zengindir, zekat vermez. Adam zengindir, sadaka vermez. Adam zengindir, garip kurabayı, fakir fukarayı, yetimi, öksüzü ne yazık ki onların üstesinden, hakkından gelemez. Böyle zenginlik yarın mahşer gününde ayaklarımıza dolanacak. Ey kulum, ben seni dünyadayken zengin kıldım. Neden bir fakirin, fukaranın elinden tutmadın? Ey kulum, sana zenginlik vermiştim. Neden işçinin hakkını vermedin? Hakkını yedin, sigortasını yapmadın. İşte şu gün dedin parasını vermedin, bugün dedin vermedin, erteledin, erteledin. İşçinin hakkını gasp ettin. Ben diyorum ki Ya Rabbi, benim duam bu, İnşallah sizin duanız da buysa amin deyin. Ya Rabbi, bana kaldırabileceğim, hakkını verebileceğim bir zenginlik ver. Eğer ben onun bunun hakkını yiyeceksem, onun bunun hakkını gasp edeceksem, zenginliğim ile birilerine hava atacaksam, caka satacaksam ve seni gadaplandıracak isem, Ya Rabbi beni fakirlerden kıl. Bana hem dünyada hem de ahirette İslami bir zenginlik nasip eyle. Ve mahşere vardığımızda o zenginliğin hakkını Hazreti Süleyman aleyhisselam gibi verebilmeyi cümlemize Rabbim nasip eylesin diyelim.
Zenginlik gerçekten çok büyük bir emanet. Onun üstesinden gelebilmek her baba yiğidin hakkı değildir. Şöyle zenginlere bir bakın, fakirleri pek görmezler. Hatta belki de sosyal medyada izlemişsinizdir. Bir tane genç bir çocuk ne yapıyor? Fakir bir mahalleye gidiyor. Bizim işte buralar aşağı yukarı fakir gibi düşünün. Böyle bir mahalleye gidiyor. Kapıyı çalıyor, diyor ki ablam diyor ben açım diyor. Bir tas çorban var mı diyor. Gel diyor, işte peynir getiriyor, zeytin getiriyor, ekmek getiriyor, veriyor, ikram ediyor. Aynı çocuk zengin semtine gidiyor. Bizim Turgut Özal'ı düşünün. Oraya gidiyor apartmanlara. Diyor ki abla ben açım diyor. Bana bir hemen hemen buradan çık diyor. Güvenliği çağırıyor, kapıcıyı çağırıyor. Oradan kovuyorlar. Yani insan fakirken insan halinden anlıyor da açken insan halinden anlıyor. Ama tok olunca, zengin olunca aslında zenginlik başa bela oluyor. Diyorum ya, Ya Rabbi bizlere hakkını verecek isek zengin eyle. Yoksa hakkını veremeyeceksek yarın bunun hesabını Allah'a vermek çok zor. Nereden kazandın ey kulum? İşte evler almışsın, rezidanslar almışsın, işçiler çalıştırmışsın, fabrikan olmuş, iş yerin olmuş. Nereden kazandın bunu? Kimin üstüne basaraktan bunları aldın? Kimin sırtına basaraktan, kimin hakkını yiyerekten bunları kazandın? Bunun hakkını, hesabını vermek çok zor. Tamam, bunu diyelim yine helalden kazandım. Bir de bunun nereye harcadığının hesabı var. <clears throat> Nereye harcadın ey kulum? Allah'ın helal dediği yerden yedin içtin de helal yere mi harcadın? İşte bunun da bir hakkı olduğunu verebileceğimizin üstesinden gelebileceğimizi veya gelemeyeceğimizi unutmamamız gerekir. Ne diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam duasında? Ya Rabbi senden hidayet, takva, iffet ve zenginlik isterim diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dua ediyor. Burada lütfen şöyle anlaşılmasın. Müslüman zengin olmasın mı? Kesinlikle olsun. Fakir olmasın Müslümanlar. Bir Müslümanın diyor en azından zekat verebilecek kadar zengin olsun. Niye? Çünkü birbirimizin elinden tutalım. Düşmüşse bir kardeşimizi kaldırmasını bilelim. Sen fakirsin, o fakir, öbür fakir, öbür fakir, öbür fakir. Kim kime yardım edecek? <clears throat> Hristiyan gelip de bize mi yardım edecek? Hayır. Biz zengin olacağız. Müslümanlar zengin olacak, Müslümana yardım edecek. Ve Hazret mesela hep Efendimizin hayatı anlatılır. İşte hep fakir gibi bir algı oluşturulmaya çalışır. Hayır. Hazreti Osman Mekke'nin en zengin tüccarlarından bir tanesi. Efendimizin eşi Hazreti Hatice annemiz kadınlar arasında Mekke'de en zengin tüccarlardan, tüccar hanım sahabelerden bir tanesi. Bütün servetini, malını, mülkünü Allah yolunda feda etmiş annemizdir.
Abdurrahman İbni Avf en zenginlerinden diyor ki Efendimiz bana diyor bir dua etti. O duadan sonra diyor elimi diyor tenekeye atsam teneke sanki bana altın oluyordu. O kadar işim rast gidiyordu. Talha İbni Ubeydullah çok büyük bir tüccardır. Ve nice sayamayacağımız sahabeler Müslümanların sırtını sıvazlamış ve ayağa kaldırmıştır. Onun için bir Müslüman zengin olacak. Fakir hayır. Fakirlik olmasın ya. Zenginlik olsun ama şımartılmayacak bir zenginlik olsun. Şımarmayalım. Hazreti Osman bir gün Medine'deler Müslümanlar. Hocam vakit var mı? Bitiriyorum o zaman. Neyse bunu anlatmayalım inşallah, bir duamız var. Ona amin diyelim. Rabbim günahlarımızı affeylesin. Sizlere ve bizlere Rabbim inşallah mahşerde en güzel bir şekilde Efendimiz ile beraber cennete girmeyi nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.